Herkese selamünaleyküm, hayırlı akşamlar, bol kazançlar arkadaşlar. İstanbul'a beklenen kar yağışı başladı. 16 Ocak 2021. 2021'in ilk kar yağışı başladı arkadaşlar. Bir 10-15 dakika önce yavaş yavaş yağıyordu. Şimdi lapa lapa yağmaya başladı. Yollar kar dolmaya başladı. Burada en önemli şey arkadaşlar, siz değerli kurye arkadaşlarımızın can güvenliği. Yani video yapmamızdaki amaç kar yağışını tanıtmak değil, kurye arkadaşlarımızın can güvenliği. Arkadaşlar dikkatli olmaya başlayın. Sokaklar rampa aşağı inerken veyahut da sokak araları karla dolmaya başladı. Motorlu arkadaşlarımız az önce de bizden değil ama başka firmaların motorcu arkadaşları düştü, kaydı. Mümkün olduğu kadar kendinize dikkat edin. Biliyorsunuz arkadaşlar, sizin, yani bizim için en önemli şey, firmamız için de en önemli olan şey sizin can güvenliğiniz. Kafanızda kaskınızı lütfen çıkartmayın. Evinize giderken de meteorolojiden uyarı geldi arkadaşlar. Akşamleyin donma olayı olacakmış. Gizli buzlanma olacakmış. Lütfen sizden ricam, gözünüzün kestirmediği yerlerden aşağıya inmeyin. Gerekirse bir 10-15 dakika değişik sokaklardan girin. Düz sokaklar bulmaya çalışın. Mümkün olduğu kadar siparişlerinizi müşterilere götürürken dik yokuş aşağılardan inmeyin. Dediğim gibi gerekirse bir alt sokaktan, üst sokaktan, yandan, alt caddeden hiç gözünüz yemiyor. Yeni başlayan arkadaşlara söylüyorum özellikle, zaten işi bilen profesyonel arkadaşlar gerekli kuralları uyguluyorlar. Hiç yani baktınız gözünüz inmiyor, motorunuz kayacak, lütfen riske atmayın. Erkekliğe vurmayın. Caddeye bırakın motorunuzu. Elle bir 5 dakika 10 dakika gerekirse yürüyün. Görevinizi tamamlayın. Ama lütfen sizden ricam, en önemli şey sizin can güvenliğiniz. Lapa lapa kar yağmaya başladı. Yollar tuttu. Akşamleyin de gizli buzlanma olacakmış. En önemli şey sizin can güvenliğiniz. Firmamız için de biz arkadaşlarınız için de, biz kurye arkadaşlarınız için de lütfen kendinize dikkat edin. Sizden kötü haber almayalım. Özellikle virajlara falan girerken biliyorsunuz yollarda mazgallar var. Mazgallara dikkat edin. Sokaktan çıkacak arabalara dikkat edin. Çünkü en ufak yapmış olduğunuz bir ani frende motorun hakimiyetini kaybedebilirsiniz. Mümkün olduğu kadar temkinli gidin. Ana yollardan, ana caddelerden gitmeye bakın. Ve lütfen, zaten buzlama araçları da çalışıyor. Yolları tuzlamaya başladılar. Lütfen dikkatli gidin arkadaşlar. Dediğim gibi özellikle rampalardan falan ineceğiniz zaman rampaların başında falan mazgallar oluyor. O mazgallar en tehlikeli şeyler arkadaşlar. Tekeriniz oraya geldiği anda motorunuzu altınızdan atabilir. Mümkün olduğu kadar can güvenliğinize dikkat edin. Kafanızdan kaskınızı çıkartmayın. Gerekirse zaten bizim firmamızdan da açıklama geldi. Yarın da bu kar yağışı bu şekilde devam ederse firmanın dediği gibi yarım saat aralıklar bırakın kendinize. Dinlenme payları bırakın. Yine firmamızdan mesaj geldi. Görmeyen arkadaşlara söyleyeyim buradan. Yarın arkadaşlarımız, ofis bölge sorumlularımız Ofiste çalışan arkadaşlarımız yarın sizler için ofislerde olacaklar. Tüm bölge ofislerimiz yarın açık olacak. Sizlerle birlikte olacaklar. Gelen mesajları zaten okudunuz arkadaşlar. Soğuklardan korunmak için çayınızı kahvenizi sıcak bir çay kahve içmek için ofislerimiz açık olacak. Açık olacağı saatler zaten mesajlar kısmına geldi. Görmeyen bilmeyen yeni arkadaşlar vardır. Uygulamalarından duyurular kısmına girsinler arkadaşlar. Duyurular kısmında zaten gerekli açıklamalar yazıyor. Ofise yakın olan arkadaşlarımız varsa o bölgede çalışan giderler. Yakın olmayan arkadaşlarımız varsa zaten marketlerin karşılarında falan genellikle pastaneler, kafeler oluyor. Paket servisi yapıyorlar. Lütfen kendinizi koruyun, kollayın. Bu firmamız için de önemli şey, bizim için de önemli şey. Bütün İstanbul'da değil, bütün dünyada çalışan kurye arkadaşlarımıza buradan selam olsun. Kendinize dikkat edin. Mümkün olduğu kadar lütfen arkadaşlar, bunun üstüne basa basa söylüyorum. Çünkü bugün de birkaç arkadaşımızdan ufak tefek kazalar geldi. Düşmüşler yağışlardan dolayı. Allah'a çok şükür kötü bir şeyleri yok, bir can kaybı yok. Ama onların o düşmeleri bile bizi üzüyor. Lütfen mümkün olduğu kadar trafik kurallarına uyun. Şu anda kar baya bir yağıyor. Vizörlerin önü falan buharlaşıyor, duruyor. Gerekirse arkadaşlar bu olayda da 5 dakika 10 dakika bekleyin. Vizörünüzü falan temizleyin. Bir nefes alın. Mümkün olduğu kadar siparişlerinizi götürmeye, teslim etmeye çalışın. Çok sıkışıyorsanız, yapamayacaksanız, hani gidemeyecek durumdaysanız canlı destek operasyonları da şu anda görevleri başında sizden gelecek haberleri bekliyor. Çok sıkışıyorsanız yazın canlı desteğe. Gidemediğinizi falan iletin. Oradaki arkadaşlarımız da size yardımcı olacaktır. Dediğim gibi en önce arkadaşlar can güvenliğiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Herkese bol kazançlar diliyorum.